Evet. Yarış yolumuzu Bera hazırladı çocuklar. Şimdi Bera ile beraber yarışa başlayacağız. Zümra gel anneciğim sen de böyle.
Hadi. Hadi başlayalım.
Hadi 3, 2, 1, başla.
Ben arkadayım.
Ben buraya kadar getiriyorum, sen yukarı kadar götür.
Hayır, o bendim.
Bu sen misin?
Evet.
Peki Zümra da turuncuyu aldı. Koş Zümra, koş koş koş, yarış yapıyoruz.
Sen en arkadasın anne.
Evet. Hadi hadi çabuk gidin, açın yolu. Kaybedeceğim yoksa yarışı.
Ya o benim.
Bu da mı sensin? He tamam. Ben hangisiydim?
Sen Eren.
İşte ben buyum. Gidin buradan çabuk. Yarış kaybedeceğim sizin yüzünüzden.
Sen en arkadakisin.
Zümra hop yırtacağım. Hop kızım.
Sen mi? Anne bu sen misin?
Aa, o senin alevli olan. Pembe benim, şu mavi benim, bu benim.
Bu da ben.
Tamam.
Ya o mavi bendi.
Tamam. Şu anda tam kamerayı kapatıyorsun ama şu anda sadece kafanı görüyor arkadaşlar.
Sima.
Heh.
Sima hadi dedi.
Koş abiye ver. Abi yarıştıracak onu. Koş kızım, koş koş. Koş Zümüş.
Anne bu benim hadi.
Koş. Abisi bak getirdi. Abisi getirdi. Alsana. Koş abiye koş. Götür.
Anne.
Al abisi.
Hadi doy doy.
Al. Tamam o zaman Zümra'nın görevi sana araba taşımak olsun.
Hayır o ben, o da bende.
Bu da mı sendin? Hay Allah.
Ne sen?
Ben biraz bekleyeceğim galiba. Zümra al benim arabalarımı sen götür baba abiye. Ha, Pikachu'yu mu seviyorsun?
Didi, Didi.
Oyun içerisinde oyun oynuyoruz. Hadi.
Ay Cima'ya nasıl sen?
Evet Cici. Al bakalım.
Anne, hadi ya.
Hadi sıra bana ne zaman gelecek? Hepinizi yeneceğim ben.
Yeterli sana.
<laughs> Yeneceğim ben hepinizi.
Hadi.
Heh, şu pembe benim. Bak bak bak, kendim gidebiliyorum Bera bak. Bak. Dur biraz çabuk gideyim.
Ama benim olduğum yerde gidemezsin.
Aa, yok öyle gidemiyorum. Bak bak bak, nerelere kadar geldi. Ah, kaza yaptım.
Anne, bak en baştan başlıyorsun.
Tamam en baştan. Kaza yaptığım için en baştan.
Eline düşeceksin.
Dur çarpıştık. Yarıda kaldı benim arabam.
Benim araba...
İkinci kata geldim ve üçüncü kata çıkıyorum. Şöyle kenara hemen park ettim. Yaşasın, bir arabam oldu. Şimdi mavi araba. <laughs> Bera üstümden atladı. Bera üstümden atlıyor. Çekil önümden, seni yeneceğim. Neyse şuradan start yapalım.
<laughs> Oo, yaşasın. İki arabam oldu. Başka hangisi benim? Hangi araba? Bu sarı.
Ay bu sende.
Yellow. Yellow car is mine.
Anne düzeltir misin?
Bera yolları da yıkıyor.
Düzeltir misin?
Tamam, sen devam et. Ben yolları tamir ettim.
Dur.
Bera yolları yıkıp birinciliğe koşuyor. Red. Red car.
Anne.
Heh.
Ha?
Sarı araba benim.
Oh, ay baba.
I will be winner. Kazanan ben olacağım.
Ben de. Hop.
Ah, ben galiba yanlış yoldan gidiyorum ya. Buradan gitmem lazım.
<laughs>
Yanlış yoldan gidiyormuşum.
Hop.
Yellow car geri geri gidiyor.
Anne.
Oh, gold yellow. Üç arabam oldu. Hangisi benim? Yeşil benim. Green car is mine. Yeşil car, yeşil araba benim. Heh.
Anne, hayır buradan niye hallediyorsun hadi?
Tamam.
Ne?
Hadi 1, 2, 3 başla. Oo, benim arabalar uçuyor. Aman Allah'ım. Garajda merdivenleri çıkmadan, merdiven demişim, rampaları çıkmadan 3. kata ulaşıyor. Sanırsınız bir helikopter. Oğlum helikopter mi o? Niye uçuruyorsun?
Anne, ama onun atıyı da
Efendim. Heh, bu mavi araba da benim. Benim, benim, benim. Ben yeneceğim. Hepinizi yeneceğim.
Anne, o mavi arabanın önüne atıyı asılmıyor ya.
Efendim. Evet.
İşte.
Yaşasın. Tam 5 arabam oldu. Aa, kırmızı arabam takla atmış.
Hadi.
Red car.
Ne sen bunu da bak.
Yola devam diyor.
Oh.
Yolumdan çekil dostum. Kazanan ben olacağım.
Ben de tanıyacağım.
Kazanamayacaksın. Ben kazanacağım bu yarışı.
Ben de hadi. İyi günler. Benim de üç tane var.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Garajda olmak üzere. Nereye park edeceğim? Nereye park edeceğim ben?
Allah.
Aa, çekil önümden dostum. Gene uçtu. Helikopter misin çocuğum sen? He? Uçuyorsun habire üstümden. Yolları da bozuyor. Allah Allah. Ben araba yarışı yapıyoruz zannediyorum. Bera helikopter yarışı yapıyor galiba. Ben rampadan çıkıyorum.
Hayır.
Bera uçarak gidiyor yahu. Nasıl oluyor bu iş?
Hadi anne ben de yapmadan
Gideyim diğer arabalar. Oo, 6 araba oldum.
Ama ben...
Başka? Bu ikisi, bu ikisi de mi senin? Bu mu benim?
Hayır bu bende.
O da mı senin? Benim başka var mı?
Bu senin.
Bu benim mi? Ha, red car.
<laughs>
Çekil önümden. Aman Allah'ım, benzinliği de yıktık. Benzin alacaktım.
Ve
Benzin de aldım. Devam ediyorum yola.
Son bir tane. Hadi.
Evet, şimdi Bera'nın arabalarını sayma zamanı. Bir de benimkileri sayacağız.
Anne hadi. Bu var.
Bu benim mi? Çekil önümden.
Anne bu da senin.
Oo, bu jip de benimmiş. Zümzüm bu senin mi Zümzüm?
Hadi. Ben de sallıyorum.
Zümzüm abisinin bütün her şeyini ortak.
Allah Allah.
Oo, garajı yıkıyordun az daha.
Allah Allah. Ben de sandım.
Hayır, ben kazanacağım. Nerede benim cipim? Güzel cipim nerede?
Anne. Yapar mısın yolu?
Yaparım. Dur şu rampayı çıkayım da tam ben helikopter gibi uçayım. Kendime bir yer bulayım şurada. Tamam, bitti zaten oğlum. Yolları da mahvettik.
Ben mahvettim.
Karayollarına haber verelim de yolları tamir etsinler.
Ediyor ya ama.
Evet, karayollarından geldik efendim. Hemen tamir ediyoruz. Emirleriniz bizim için, istekleriniz bizim için bir emirdir. Evet, hadi sayıyoruz. Kim kazandı? Bera'nın kaç arabası var?
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 21, 22.
Bunlar benim. Tamam, 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha.
Başlayacağım ben.
8, 9. 22'ye 9. Bera beni yendi.
Anne benim ikisi aysana beni.
Hadi gel say bak, bunlar benimki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tam 19 tane.
Bunu saymadım.
Ha, bu da 20. Tamam, tam 20 tane.
Ve bunu saymadım, bunu saymadım.
Evet, 21. Bir de bu 22. 22'ye 9 arabayla Bera kazanıyor.
Yeah!
Tebrik ediyorum Bera. Kazanan Bera.
Hadi bir daha oynayalım.
Evet arkadaşlar, yarışın sonucu belli oldu.
Hadi.
Bera kazandı.
Aa, anne.
Arkadaşlarına hoşça kal yap. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Hoşça kal.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama sanırım dışarıda kaldın.
Hadi.
Azıcık şöyle kafanı uzatıp öyle salla bakayım arkadaşlarına. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Saygılar, hoşça kal. Bay bay.
Bay bay.
Anne hadi şimdi ne yarış yapıyoruz?
Tamam, yapacağız anneciğim. Tabii ki önce kameramızı kapamamız lazım.
Yapalım. Niye?
Bera şimdi bir bay bay yap.
Bay bay. Hadi.
Zümra bay bay yap kızım.
Anne hadi yarış.
Abinin arkadaşlarına.
Arkadaşlarıma da koştum anne.
Hoşça kalın.